Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, size şimdi önemli bir şey göstereceğim. Ee, üniversitedeki öğrenci arkadaşlarımın dikkat etmesini istiyorum. Aynı zamanda de- demirci arkadaşlara da e, söylüyorum, dikkat etmelerini istiyorum. Yani önemli bir detay, e, sizlerin de görmesini istedim. Şimdi e, şey neredeydi? Şurada değil mi? Evet. Şöyle yakından bakalım. Şimdi şurada S yüz on e, şeyimiz var değil mi? Koloncuğumuz var. Kolon var. Şurada S yüz on gördüğümüz gibi. E, S yüz on kolonumuz yanında kiriş devam ediyor. S yüz on kolonumuz şurada gördüğünüz gibi. Şimdi o e, yüz on kolonumuzun içinde etriye verilmiş. Bu kolonun içinde etriye verilmiş. Normalde örneğin şurada kaç var? Örneğin etriye, kolonun dışındaki etriyeleri önce sayalım. Burada ne vermiş ustam?
Normal sıklaştırmada on altı tane sekizlik on arayla vermiş.
on altı tane sekizlik on arayla vermiş. Ertan Bey bir sayabilir misiniz? on altı tane sekizlik var mı etriyemiz?
Şöyle burada mı?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on
Evet, yet-,
on altı.
altı.
evet yetmiş santim boyunca değil mi?
Evet, evet, evet.
on altı tane e, sekizlik on ayrı arayla etriyemiz var. Tamam. Bir de kolon içinde etriye olur mu? Yani bunu buna bakmış olacağız. Şimdi burada kolonun içinde bir tane vermiş. İki tane sekizlik on yedi arayla etriye vermiş. Şimdi kolonun içinde etriye olur mu ustam? Sen daha iyi bilirsin. Şimdi seni konuş, konuşturalım.
Vallahi ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Ters etriye.
Betonun üstüne bastığı için bence olmaz.
Yani ben de şaşırdım. Şimdi üniversitede de çok göstermediler açıkçası.
Betonun üstüne koyduğu için ilk defa gördüm.
Şöyle şu kafaları sabitlemek açısından olabilir.
Değil abi, onu direkmen şeylerin üstüne vermiş.
Etriye. İşte buna basacak.
Aynı.
Anladın? Buna bastırmak için.
Evet, evet.
Şuna şöyle de olabilir belki. Attın ya bir tane bir boy demir. Bak bir boy demir düşün. Kanca, kancaladın yine uçlarına. O şekilde de olabilir.
Peki ustam başka yerlerde gördün mü hiç böyle bir şey?
Tam etriye yapma.
İlk defa görüyorum.
İlk defa gördün.
Size başta da söyledim şey.
İlk defa gören bir mühendis de görmüş. Yani ilk defa benim gördüğümü söyledi ustam. Ee, şimdi onu yapmasının sebebi ben size açıklayayım. Ee, şimdi burada kolonumuz var ya, hani kolonumuz perdeyi binmiş oluyor ya. Şu an bodrumun tabiyesindeyiz. Alt tarafta perdemiz var. Bu kolon altı perde devam ediyor. Sürekli olarak şöyle perde devam ediyor. O yüzden bu perdenin e, olduğu kısımlarda tüm hat boyunca bu şekilde etriyeler verilmiş. Kimi yerlerde iki tane verilmiş. Az önce seninle bakmıştık ya, şu arka tarafta dört tane dahi vermişti. Hatta sekiz tane verdiği yer dahi vardı.
Evet. Evet.
Ee, o yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Diğer herkes de buna dikkat etsinler.
Şimdi bunda peki ustam bunu nasıl yapabiliriz? Yani yapabilir misiniz? Onu da sana soralım. Yapılabilir mi?
Vallahi yapılması biraz zor ya.
Zor değil mi? Çok zor.
Zor, evet.
Çok zor.
Biraz deyince çok zor yani.
Yani şu an hazır bir şekilde yapılıp getirilemez zaten.
Yok.
Peki burada uygulamada şu an yapılabilir mi?
Yok vallahi yapılmaz. Zor ya.
Çok zor ama bir sonrakinde yapacağız değil mi?
İnşallah.
İnşallah yapacağız. Aynen. <laughs> Evet, bu şekilde ben geliyorum şimdi. Evet, dediğim gibi yani kolon içine etriye bazı durumlarda verilebiliyor. Ee, bunun neden olduğunu da açıkladım sizlere. Gerçekten çok çok önemli. O yüzden biz de bir sonrakinde ustalarımızdan yapmasını isteyeceğiz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.